Arkadaşlar merhaba. Doğruda Açılar ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk başlığımız açıortay. Açıortayın tanımı şöyle. Herhangi bir açıyı iki eşit parçaya bölen ışına açıortay denir. Örneğin burada ABD açısını ortadan bölen BC ışını açıortaydır. Yani bu eşitliği de şöyle göstermiş. ABC açısı eşittir CBD açısı. Şu çizgilerle gösterilen açılar birbirine eşittir. Dolayısıyla BC burada açıortaydır. Onu da şöyle yazalım. BC ışını burada açıortay. Şimdi açıortayın da önemli bir özelliği var. O da şu. Açıortayın üzerinde alınan herhangi bir noktadan açıortayın kollarına inilen dikler birbirine eşittir buradaki gibi. Aynı şekilde ayırdığı parçalar da birbirine eşittir. Örneğin ben şu parçanın geldiği noktaya H dersem, örneğin şu noktaya da K dersem, bu sabit noktaya da P dersem, PH ile PK birbirine eşittir. BH ile de BK birbirine eşittir. Bunun nedeni şu, eşlikten gelen bu olay. Şimdi eşlik nedir? Çok kısa bir bahsedelim. Eşlik dediğimiz olay şöyle. Herhangi iki tane üçgen birbirine eş olması için bütün açıları aynı eşitse veya iki tane açısı eşitse ve en azından bir kenarda ortak olarak eşitse bu iki üçgen birbirine eşittir. Örneğin buradaki iki üçgene bakarsanız buradaki 90 dereceler gördüğünüz gibi birbiriyle aynı. Buradaki açılar aynı. Dolayısıyla buradaki açılar da üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için aynı olmak zorunda ve ortadaki kenar yani BP uzunluğu hipotenüsümüz yani 90 derecenin gördüğü bu kenarda aynı olduğu için bu iki üçgen birbiriyle eşittir. Yani onun katlanmış hali aslında simetri. O yüzden ne olmuş oluyor? Buradaki PH uzunluğu PK ile eşit, BH uzunluğu BK ile de birbirine eşittir. Bu şekilde bir özellik var. Bu özelliği daha sonra açıortay konusunda daha detaylı göreceğiz ispatlarıyla. Şu an bu şekilde tanımını verip geçiyoruz. Komşu açılar. Komşu açılar şudur. İki tane açının ortak bir ışını varsa bu iki açıya birbiriyle komşu denir. Örneğin burada alfa ile beta gördüğünüz gibi komşu. Beta ile teta açıları birbiriyle komşu. Ama alfa ile teta açısı birbiriyle komşu değildir. O yüzden ne olmuş oluyor? Ortak bir ışını yok. Aralarına başka açı girmiş. O yüzden alfa ile teta birbiriyle komşu değildir. Bundan sonraki başlığımız pergel ve cetvel yardımıyla çizilebilen açılar var. Bunlar da aslında özel açılar. 30-60-90 üçgenin oluşturduğu açılar çizilebilir. 45-45-90 derecelik açılar çizilebilir cetvel ve pergel yardımıyla. Bunun detaylarına tabi girmeyeceğiz. Sadece çizilebilir mi, çizilemez mi onlardan bahsedeceğiz. Örneğin 30-60-90 derecelerin yarısı olan 15-30 derece, 90'ın yarısı 45 derece bunlar da çizilebilir. 45-45-90 derece özel açıları çizilebilirse bunların yarıları yani 22,5 derecesi de çizilebilir. Aynı şekilde bunların toplamları olan açılar da çizilebiliyor. Yani burada çizilebilen açıları yuvarlakla göstermiş. 15 derece, 22,5, 30, 45, 60 ve 90 derece gibi özel açılar pergel ve cetvel yardımıyla çizilebilir. Bunların ikişerli toplamları da çizilebilir. Örneğin 15 ile 22,5 derecenin toplamı 37,5 derece, bu da çizilebilir.
15 ile 60 derecenin toplamları 75 derece olduğu için bu açıda yine pergel ve cetvel yardımıyla çizilebilir. Bundan sonraki başlığımız açı çeşitleri. Birincisi dar açı. Dar açı ölçüsü 0 ile 90 derece açılarının arasında olan açılara dar açı denir. Yani ölçüsü 90 dereceden küçük, 0 dereceden büyük olan açılar dar açıdır. Örneğin 30 derece, 45 derece, 89 derece veya 89,5 derece bile dar açıdır. 0 ve 90 dereceler buna dahil değil. Dik açı dediğimiz olay ölçüsü 90 derece olan açıya dik açı denir. Gördüğünüz gibi burada alfa derecelik şu açı 90 derecedir ve 90 derece genelde bu iki ışının köşesine gördüğünüz gibi küçük bir kare yapılıyor ve ortasına nokta sembolüyle gösteriliyor genelde. Bir de şöyle bir olayımız var. Örneğin ben bu köşeye A dersem, şuradaki köşeye B dersem, buradaki köşeye de işte C dersem, buradaki AB ışınıyla AC ışınının dikliği şöyle de gösterilebiliyor. Ve bunu çok kullanacağız zaten. AB ışını diktir. Diklik sembolü ters T'dir. AC ışınına bu şekilde de gösterilebiliyor. Dik açı bu şekilde. Bundan sonraki açımız geniş açı. Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılar geniş açıdır. 90 ve 180 yine dahil değil. Örneğin buradaki açı gördüğünüz gibi işte 130 derece, 179 derece, 91 derece gibi açılar geniş açıdır. Bundan sonraki açımız doğru açı. Doğru açı ölçüsü 180 derece olan açıya doğru açı denir. Gördüğünüz gibi doğrunun üzerinde bulunan şu açıya, yani şu noktadan başlıyor. Saatin ters yönünde ilerliyoruz. Şuradaki açıya gördüğünüz gibi 180 derecelik bir açıdır. Alfa, buna 180 derece deniyor. Yani tam bir çember çizdiğimiz 360'tı. Bunun tam yarısıdır. Öyle düşünebilirsiniz. Bundan sonraki açı çeşitimiz 5. ve son açı çeşidi aslında tam açı. Tam açısı ölçüsü 360 derece olan, yani tam tur yaptığınızda, çember oluşturduğunuzda buna da 360 derecelik bir açıdır. Buna da tam açı deniliyor. Bundan sonra iki tane özel bir açı durumu var. O da şu. Tümler açılar ve bütünler açılar. Bunlar açı çeşidi değil. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açılara tümler açı veya komşu tümler açı deniyor. O da şu şekilde. Yani toplamları 90 derece olan iki tane açı alacağız. Örneğin burada alfa ile beta gördüğünüz gibi komşu ve toplamları 90 derece ise bu iki açıya tümler açı denir. Örneğin 30 derecenin tümleri 60 derece. 14 derecenin tümleri yani 90 dereceye tamamlayan açı 76 derece. Genel olarak bunu şöyle ifade edebiliriz. X derecelik bir açının tümleri 90 eksi x olarak ifade edilebilir. Benzer şekilde diğer bir tanımımız bütünler açılar.
Birbirini 180 dereceye tamamlayan komşu iki açıya komşu bütünler açı veya kısaca bütünler açı denir. Yani toplamları 180 derece olan iki açıya denir. Örneğin burada gördüğünüz gibi doğru açı olmuş oluyor burası. Alfa ile beta'nın toplamı 180 derece ise bu iki açı birbirinin bütünleridir. Örneğin 30 derecenin bütünleri 150 derece, 82 derecelik bir açının bütünleri 98 derece, x derecelik bir açının bütünleri de kısaca 180 eksi x derece diye ifade edilir. Yani bu kutu içine aldığımız ifadeleri problemli sorularda denklem kurarken kullanacağız. Örneğin buradaki soruyu çözelim. Örneğimiz şöyle. Tümler iki açının oranı 7 bölü 11 olduğuna göre diyor, büyük açı kaç derecedir diye sormuş. Bunu şöyle çözebiliriz. 7 bölü 11 olduğuna göre ben küçük açıya örneğin 7K dersem büyük açı 11K olması gerekiyor. Bu iki açı birbirinin tümleri olduğuna göre bu iki açının toplamı 90 derece olmalı. 7K artı 11K eşittir 90 derece. Toplarsak burası 18K eşittir 90 derece. 18K 90 ise K buradan 5 olur. K 5 olduğuna göre bize büyük açıyı sormuş. Büyük açı 11K olduğu için 11 çarpı 5'ten 55 derece gelmiş oluyor. Yani küçük açıyı sorarsa da 7 çarpı 5'ten 35 derece olarak bulunabilir. Bundan sonraki sorumuz bütünler iki açının ölçüleri farkı 108 derece ise küçük açının tümleri kaç derecedir diye sormuş. Şimdi burada bütünler iki açının ölçüleri farkı 108 derece dediğine göre bunu şöyle yapabiliriz. Küçük açının tümlerini soruyor. Şimdi ölçüleri 108 dereceymiş farkı. Bütünler iki açı dediğine göre şöyle diyebiliriz. Küçük olan açıya x diyelim örneğin. Küçük açı x ise büyük açı bunlar bütünler olduğu için 180 eksi x'tir. Burada denklem kurarak yapabiliriz bunu. Bize bu iki açının ölçülerinin farkı 108 derece demiş. Yani 180 eksi x'ten x'i çıkarırsam eşittir 108 derece olduğunu söylüyor. Buradan bunu çözerseniz 2x'i sağ tarafa atarsam artı 2x, 108'i bu tarafa alırsam 72. 2x 72 ise x buradan 36 derece oluyor. Bu küçük açı. Küçük açının tümlerini sorduğu için 36 derecelik açının tümleri şöyle gösterelim tümleri. Yani 90'dan çıkaracaksınız. 90 eksi 36'dan 54 derece olmuş olur. O yüzden cevabımız 54 derece olarak bulunur. Bundan sonraki sorumuz bir açının ölçüsünün yarısı ile çeyreği birbirinin tümleridir. Buna göre bu açının bütünleri kaç derecedir diye soruyor. Yani bu açıya x diyelim direkt. Bu açının yarısı ile çeyreğinin toplamı, yani bütünler tümler demiş. Bir açının yarısı ile çeyreğinin toplamı tümler dediği için 90 derece olmalı. Bunu payda işleyip çözeceğiz. Yani bunu payda işlersek, bunu 2 ile çarpıp genişletirsek, bunu da 1 ile çarparsak üst taraf 2x artı x'ten toplamda 3x oluyor. 3x bölü 4 eşittir 90 olduğuna göre içler dışlar yaptığımızda 3x eşittir 4 çarpı 90'dan burası 360.
3x 360 ise x eşittir buradan 120 derece oluyor. Bu açının bütünleri ne diyor? Bu açının bütünleri kaç derece diye sormuş. 120 derecelik açının bütünleri 180 eksi 120'den 60 derece olarak bulunur. Diğer sayfadan devam edelim. Bundan sonraki örneğimiz şöyle. Daha önce bahsettiğimiz açı ve açının iç bölgesiyle ilgili kavramlar vardı. Onunla ilgili bir soru. Şöyle, verilenlere göre maddeler verilmiş. Bunların sonuçları soruyor. Gördüğünüz gibi burada KBL açısıyla MAN açısının, parantez yok burada, dikkat edin, kesişim soruyor. Şimdi KBL açısı dediği zaman biz bunun açıyı ifade ediyor. Dikkat edelim. Yani KBL açısı dediğimiz zaman eğer parantez yoksa bu şu çizgileri ifade ediyordu. İkincisi de ne olmuş oluyor? MAN açısı. Biz bunları aslında şuraya göstersek daha iyi olacak. Burada bir KBL açısı çizeceğim ben buraya. Gördüğünüz gibi KBL açısı bu şekildeydi. Aynı şekilde MAN açısını çizgilerle göstereceğiz. Parantez olmadığı için. Yani KBL açısı gördüğünüz gibi bu şekilde. MAN açısı gördüğünüz gibi bu çizgiler. Çizgilerin kesişimi nokta olacağı için bunların kesişimi gördüğünüz gibi şuradaki oluşan noktalar oluyor. Bu 4 tane nokta. Bu 4 noktada gördüğünüz gibi yukarıda E, F, C ve D noktaları. Noktalar da küme parantezin içinde gösterilir. Yani C noktası, D noktası, E noktası ve F noktası küme parantez içinde yazacağız. Bunun cevabı bu. Diğeri KBL açısının iç bölgesiyle MAN açısının iç bölgesinin kesişimini sormuş. Yani KBL açısının ve iç bölgesini alacağız birincisi. KBL açısı buydu. Bunun iç bölgesini bu şekilde tarayacağız. Diğeri MAN açısı demiş. MAN açısını da şöyle kırmızı renkle gösterelim yine. MAN açısının iç bölgesini alacağız aynı şekilde. MAN açısal bölgesini de böyle taradığımızda bu iki taradığımız bölgenin kesişimi de gördüğünüz gibi bir bölge olur. Orası da gördüğünüz gibi şurada oluşan ortadaki morla gösterdiğim bölge olur. Yani şu taradığım DCEF dörtgensel bölgesi olur. Yani cevap şu köşelere yine yazarsak E noktası, F noktası, C ve D noktası dersek burada oluşan dörtgendir. Yani C, E, F, D dörtgensel bölgesidir. Bu da içi de taralı olduğu için yine parantez içinde yazmamız gerekiyor. Son madde KBL açısal bölgesi, KBL açısıyla MAN açısal bölgesinin iç bölgesinin kesişimini sormuş burada da. Yani KBL açısını çizgilerle göstereceğiz. Üçüncü maddede. Şöyle yapalım. KBL açısını şöyle gösterdik. Diğeri de MAN açısının içini tarayacağız. Yani MAN açısal bölgesi de şuydu. Bunu da tarayacağız içini. Şu şekilde kırmızıyla gösterelim.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu taradığım bölgeyle birinci çizdiğim açının kendisinin çizgilerini kesişimi şurada oluşan gördüğünüz çizgiler olur. Yani şu çizgiyle gördüğünüz gibi buradaki CD çizgisi olur. Bu da ne demektir? EF doğru parçası ile CD doğru parçasının birleşimidir. Yani sonuç EF doğru parçasıyla CD doğru parçasının birleşimi olmuş olur. O yüzden cevabımız da bu. Diğer örnekle devam edelim. Diğer örneğimiz şöyle. ABC noktaları doğrusal. Yani toplamda burası 180 derece olmuş oluyor. Buna göre KBF açısı eşittir FBE açısı. Gördüğünüz gibi açıortayı göstermiş. EBD açısıyla da DBC açısı eşit. Yani burada da bir BD açıortayını göstermiş. AKB açısı 50 derece olduğuna göre FBD açısı nedir diye soruyor. Bu tarz sorularda eşit olan açıları harflendirerek gidebiliriz. Yani ben buradaki açıya alfa dersem burası alfadır. Şuradaki açıya beta dersem aynı şekilde buradaki açı da yine betadır. Hepsinin toplamı da 180 olduğu için alfa ile beta'nın toplamını buradan bulabilirim. Yani sonuç 2 alfa artı 2 beta artı 50 eşittir 180. Bu denklemi çözersem 2 alfa artı 2 beta eşittir 130. Her tarafı 2'ye böldüğümde alfa ile beta'nın toplamı 65 derece gelmiş oluyor. Şimdi bize sorulan yer FBD açısı. FBD açısına bakarsak bakın FBD açısını takip ederseniz şu kırmızıyla gösterdiğim açısal bölgeyi soruyor. Yani alfa artı beta'yı sormuş oluyor. O yüzden cevabımız yine 65 derece olarak gelmiş olur. Evet, bu bölümün son sorusu olmuş olsun bu. Son örneğimiz. Örnekte şu şekilde. COA açısı toplamda 120 derece. COB açısı 80 derece. Şimdi COB açısının 80 derece olduğunu söylediğine göre tamamı da 120 derece olduğu için, yani COA açısı 120 derece olduğu için şuradaki açıya 40 derece kalıyor. Önce bunu bir yazalım. Daha sonra yukarıdaki verilere göre COA açısı ve BOA açılarının açıortaylarının arasındaki açı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi COA açısı bu açının tamamı olduğuna göre 120 derece olduğu için tam ortadan bölmem lazım. Yani 60-60 diye böler. O da yaklaşık şöyle bir çizgi olmuş olur. Yani COA açısının açıortayı bu kırmızıyla gösterdiğim açı. Ortadan böleceği için burası 60 derece olmuş olur. Şu aradaki açıya da 20 derece kalır. Diğer madde diyor ki BOA açısının açıortayı. BOA açısının açıortayı da gösterdiğimiz şekilde olur. Mor şekilde. 40 dereceyi ortadan böleceği için buralarda 20'şer derece olmuş olur. Bize sorulan kısım dolayısıyla ne oluyor? Bu açıortayla bu açıortayın arasındaki bölgeyi sormuş. Yani şurası olmuş oluyor. Orası da toplamda 20 artı 20'den 40 derece olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız 40 derece olarak gelmiş olur. Evet, bu soruyla bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.